Ben Döndü Sezer. 20 senedir, 25 senedir şeker hastasıyım. Çok zorluklarla karşılaştım. Son hatta geldim, böbreklerim de gidiyordu. Sağ olsun, Allah razı olsun, Necat Bey'i yakaladım, buldum. Onun tavsiyesiyle, onun iyiliğiyle ben bu hastalıktan kurtuldum. Cümle Muhammed ümmeti gelsin kurtulmayı denesin. Hiç tereddütte kalmasın. Ben iyiysem herkesin iyiliğini tavsiye ederim. Ameliyattan önce şekerim 360-400 öyleydim. Giderdemedik yani, çok zorluklarla karşılaştım. Bittiydim yani, bittiydim. Allah'ım şükür o bitti günlerimi geri getirdi. Rabbim Necat Bey. Allah onun da ömrünü uzun etsin Rabbim. Sağlıklı, sıhhatli versin hepinize de. Ama ben çok memnunum. Yerden göğe dek. Allah hepinizi de memnun etsin Rabbim. Türkiye'nin halkı hiç tereddütte kalmasın. Eğer canını şeker yakıyorsa durmasın, gelsin. Para kurtarmıyor, parayla oluyor ama canı para getirmiyor geri. Can getiriyor parayı. Canım geri geldikten sonra her şey olur. Hiç tereddüt etmesinler. Gelsinler. Ben kurtuldum çünkü bu yaşta herkes kurtulabilir.